Evet, Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri, üçüncü sınıf Türkçe bu haftanın konu tarama testinin soru çözümleriyle beraberiz. Evet, metnimizi okuyarak soru çözümlerimize başlayalım. Zeynep ile Zehra aynı apartmanda oturuyorlardı. İkisi de mahallesindeki Atatürk İlkokulu'nda üçüncü sınıfa gidiyordu. Çok iyi arkadaş oldukları için her gün okula birlikte gidip geliyorlardı. Geçen hafta pazartesi günü okuldan gelirken yol kenarında yatan bir yavru kedi gördüler. Zeynep de Zehra da kedileri çok seviyordu. Yavru kediyi alıp Zeynep'lerin evine getirdiler. Zeynep'in annesi yavru kediyi görünce açlıktan güçsüz düştüğünü hemen anladı. Bir kabın içerisine süt koyup yavru kedinin önüne koydular. Sütünü içen yavru kedi yavaş yavaş kendini toparlayıp evin içinde oynamaya başladı. Yavru kedinin bu halini gören Zeynep ve Zehra çok mutlu oldular. İki arkadaş kediye Tekir ismini verip onun için apartmanlarının bahçesinde küçük bir yuva yaptılar. Her gün okuldan sonra bahçeye inip Tekir'i beslemeye devam ettiler. Evet, metnimizi okuduk. Şimdi metnimizle ilgili birinci sorumuza bakalım. Bir etkinlik var diyor. Okuma metni ilgili sorular hazırlayalım. Evet, hangi öğrencinin hazırladığı sorunun cevabı okuma metninde yoktur? Şimdi çocukların hazırladıkları sorulara bakacağız. Bu sorulardan hangisi okuma metnimizde yok, bunu bulacağız. Bu da bizim doğru cevabımız olacak çocuklar. Evet, Derya'nın sorusuna bakalım. Zeynep ve Zehra'nın okuduğu okulun adı nedir? Evet, hemen bulalım. Atatürk İlkokulu. Evet, Sunan'ın sorusuna bakalım. Önce Çetin'in sorusuna bakalım. Zeynep ve Zehra yavru kediye hangi ismi verdiler? Evet, Tekir ismini verdiler değil mi çocuklar? Çetin'in sorusu da var. Peki Suna'nın sorusuna bakalım. Zehra'nın annesi yavru kediyi görünce ne yaptı? Bakın burada bir yanıltmaca var aslında, dikkat etmemiz lazım. Suna soruyu hazırlarken bir yere atlamış değil mi? Zehra'nın annesi mi kediyi görmüştü çocuklar? Yoksa Zeynep'in annesi mi görmüştü? Evet, bakın Zeynep'in annesi yavru kediyi görüp yavru kedinin açlıktan güçsüz düştüğünü anlayıp ona süt vermişti değil mi? Halbuki Zehra'nın annesi yavru kediyi hiç görmedi. O zaman böyle bir soru oluşturduğumuz zaman bu sorunun cevabı metinde olur mu? Hayır. O zaman ne diyeceğiz? Hangi sorunun cevabı okuma metninde yoktur? Sunan'ın oluşturduğu sorunun cevabı okuma metninde yoktur. Evet, ikinci sorumuza geçelim.
Öğretmen tahtada yazdığı isimlerden metnin varlık kadrosunda bulunanların başındaki kutuyu evet çarpı işareti ile işaretlememizi istiyor. Etkinlik sonunda tahtada kaç tane çarpı işareti olmalıdır? Evet. Şimdi bu okuma metnimizdeki metnin varlık kadrosunu oluşturacağız. Zeynep, evet, okuma metnimizde var. Peki Zehra var. Peki bir de kim vardı? Tekir vardı. Bir de kızlardan birinin annesi vardı değil mi? Hangisinin annesi vardı çocuklar? Bakın. Evet, Zeynep'in annesi vardı. Hemen onu da işaretliyorum. Bakın. Pamuk diye bir karakter var mı? Yok. Peki Zehra'nın annesi karakter olarak geçiyor mu okuma metnimizde herhangi bir yerde? O da geçmiyor. O zaman ne diyeceğiz çocuklar? Bakın kaç yerde biz çarpı işaretini kullanmış olduk? bir, iki, üç ve dört yerde kullandığımız için doğru cevabımız A seçeneği olur. Evet. Üçüncü sorudayız. Aşağıda verilen sözcük panosunda eş sesli sessiz sözcüklerin bulunduğu kutuları boyayalım. Hemen hatırlayalım. Eş sesli sözcük neydi? Bakın bir sözcük düşünün. Bu sözcüğün birden fazla anlamı olacak çocuklar. Bakın eş sesli sözcükleri biz tanımlarken şöyle diyoruz. Yazılışları, okunuşları her şey aynı. Ama anlamları birbirinden farklı olacak. Örneğin yaz sözcüğü. Bakın hem mevsim olarak kullanılıyor hem de yazı yazmak olarak kullanılıyor değil mi çocuklar? Şu an benim yaptığım ne? Yazı yazmak. Bakın birden fazla anlamı olacak sözcüğün. O zaman ben diyebilirim ki yaz sözcüğü nedir çocuklar? Eş anlamlı sözcüktür. Peki ocak sözcüğüne bakalım. Bakın hem ilk ay değil mi? Evet, yılın ilk ayı. Yılın ilk ayı Ocak. Peki bir de yemek pişirilen yer değil mi? Yemek pişen yer anlamında kullanılıyor. O zaman ben ocak içinde ne diyebilirim? Eş sesli sözcüktür diyebilirim. Peki ben? Bakın bu da çocuklar. Birden fazla anlamı var. Hem ciltteki evet noktalar değil mi? Renkli noktalar. Ciltteki renkli noktalar. Peki bir de kişinin kendisini ifade ederken kullandığı kişinin kendisi Evet, bakın birden fazla anlamda kullanıldığı zaman bir sözcük, birden fazla anlamı varsa bir sözcüğün, o sözcüğe biz ne diyoruz? Eş sesli sözcük diyoruz. Peki diğer sözcüklere bakalım. Uzak, güz ve sen. Bunların birden fazla anlamı var mı? Hayır. O zaman tabloda eş sesli sözcüklerin olduğu bölümleri bu şekilde taradığım zaman tabloda oluşan şekil hangisi gibi olur çocuklar? Bakın. Evet, C seçeneğindeki gibi olur. Öğretmenimiz bizden içerisinde eş sesli, bakın, en az bir sözcüğün olduğu cümleler oluşturmamızı istiyor. Hangi öğrenciler öğretmenin istediğini doğru yapmıştır? Evet, Seray'la başlayalım. Okulun bahçesinde sıra olduk. Burada eş sesli olan sözcük, evet, hemen fark edelim. Sıra. Bakın, oturduğumuz, okulda oturduğumuz, evet, biz ne diyoruz onlara? Oturduğumuz yere ne diyoruz? Sıralarımız diyoruz değil mi? Bakın, hem de okula girerken ne yapıyoruz biz? Sıraya geçmiyor muyuz çocuklar? Hem peş peşe dizilmek anlamında hem de sınıfta oturduğumuz, evet, cisim. İkisinin adı da sıra. O zaman sıra eş sesli bir sözcüktür. Yani Seray öğretmeninin istediğini yapmış. Bir tane eş sesli sözcük kullanmış. Peki devam edelim. Seren ne yapmış? Cümlesine bakalım. Kitaplarını al, yanıma gel. Al. Bakın, kitaplarını al. Almak anlamında kullanmış. Peki alın başka anlamı var mı? Evet, ne diyoruz biz? Kırmızı renge ne diyoruz? Al diyoruz değil mi? O zaman al da eş sesli sözcüktür. Evet, Seren de öğretmeninin söylediğini anlamış ve doğru yapmış. Peki Ecem'le devam edelim. İyice dolu olan tabağı benim önüme koydu. Dolu. Bakın miktar anlamı kullanılmış burada değil mi? Az değil, çok değil, dolu, dolu, iyice dolu demiş. Yani miktarını belirtmiş bize. Peki bahar mevsiminde böyle iri iri kar taneleri yeryüzüne düştüğü zaman biz ne diyoruz? Dolu yağıyor diyoruz değil mi? Bakın bir yağış türü. Anlamı da var bunun. O zaman dolu sözcüğü de eş anlamlı sözcüktür diyebilir miyiz? Evet. Ecem de o zaman öğretmenin söylediğini doğru yapmış. Peki Ekin'e bakalım. Arkadaşlarıyla masada oturuyordu. Ekin'in kullandığı cümlede eş sesli bir sözcük var mı? Yok değil mi çocuklar? O zaman öğretmen, hangi öğrenciler öğretmenin istediğini doğru yapmıştır diye sorduğu zaman Seray, Seren ve Ecem diyeceğiz. Seray, Seren ve Ecem. Doğru cevabımız B seçeneği olur. Üçüncü son sorumuza geçelim çocuklar.
Yukarıda verilen sözcük kartlarının ön yüzlerine bir numaralı karta yurt sözcüğünün eş anlamlısı olan sözcük yazılıdır. Yurt sözcüğünün eş anlamlısı nedir çocuklar? Hemen biz de yazalım. Evet, vatan. Demek ki bir numaralı kartın arka yüzünde ne yazıyormuş? Vatan yazıyormuş. Çünkü eş anlamlısı, yurt sözcüğünün eş anlamlısı vatan sözcüğüdür. Peki iki numaralı kartta soğuk sözcüğünün zıt anlamlısı olan sözcük yazılıdır. Peki soğuk sözcüğünün zıt anlamlısı nedir çocuklar? Evet, sıcak. Üçüncü, üç numaralı kartta vazife sözcüğünün eş anlamlısı. Peki vazife sözcüğünün eş anlamlısı nedir çocuklar? Evet, hatırlayalım hemen. Görev. Peki buna göre kartlarda yazan sözcükler hangi seçenekte doğru verilmiştir? Evet, vatan, sıcak, görev. Evet, bakıyorum. Vatan, sıcak ve görev hangi seçenekte verilmiş? D seçeneğinde verilmiş. O zaman doğru cevabım C seçeneği olmalı. Evet çocuklar, sorularımızın çözümlerini tamamlamış olduk. Bir sonraki hafta soru çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.